Neyler?
Yerel seçimden önce konuşmuştuk biz seninle.
Ne, evet evet neyle ilgili?
Şimdi bir yerel seçim atlattık biliyorsun.
Evet.
Kimse beklemiyordu. Farklı bir sonuç çıktı sandıktan. C H P birinci parti oldu.
Evet.
Yine ekonomi tartışılıyor halk arasında. Ekonomi konuşuluyor.
Evet.
Sen nasıl görüyorsun abi gidişatı? Memnun musun şu anki gidişattan?
Vallahi benim memnun değilim. Çok uzun zamandan beri en kötü durum. En kötü durum. En kötü durum. Tabii en kötü durum.
Niye peki çıkamıyoruz abi bu durumdan? Sebebi ne bunun?
Vallahi her herkeste suç var. Halk da tembel. Halk da çalışmayı sevmeyen bir halk. Sonra çok işte vergi kaçak kaçıra, kaçakçılığı çok. Bütün esnaflar herkes vergi kaçırma derdinde.
Oturalım.
Evet. Yani vergi de vermek, verme de vergi de vermiyorlar. Yani iki taraflı. Devlette de suç var, halkta da suç var. Yani herkes layığını yaşıyor zaten. Layığı neyse insanlar layığını yaşıyor. Ekonominin düzelmesi için insanların çok dürüst olması lazım. Çok çalışmak lazım. Atatürk ne demiş? Bizim hiçbir şeye ihtiyacımız yoktur. Bizim sadece çok çalışmaya ihtiyacımız vardır. Yani insanlar bir çalışkan olacak. Bedavadan böyle geçinmenin yollarını bulup işte devletten, belediyelerden medet umuyor. Ya belediyeler neye geldi? Belediyeler yol, asfalt, ne bileyim şehir için çalışması gerekirken çocuk mamasına kadar dağıtmaya başladılar. Yani çocuk mamasına kadar, ya belediyelerin görevi değil bu. Bunun için Sosyal Hizmetler Müdürlüğü veya da devletin kuruluşları olacak. Yani belediye sen dağıtmazsan bu sefer halk sana oy vermiyor. Ne bileyim halka para yardım dağıtmak zorundasın. E, ne bileyim paket vermek zorundasın. Ne bileyim işte çocuk bezi, süt vermek zorundasın. Sosyal belediye. Hayır ya, belediyenin amacı fazla parası varsa belediyenin su faturalarını düşürecek. E, su faturasını düşecek.
Otobüs ücretleri.
Evet, otobüs ücreti bak yirmi beş lira olmuş.
Evet.
Antalya yirmi beş lira olmuş o otobüs bileti. Yani belediye fazla para kazanıyorsa bunu halka nasıl yansıtacak? Su faturalarını en az seviyeye düşürecek.
Evet.
Yani bak yollar yap. Yani belediyelerin amaçları yol yapmak, su. Yani belediyenin görevleri var. E belediyenin görevi ne bileyim ekmek dağıtmak. Yok ne bileyim yemek dağıtmak. Kent lokantası, bunlar değil ya.
İnsanlar da alıştı galiba birazcık yardıma.
Tabii insanlar alıştı. Ne bileyim şöyle onu yapmazsan bu sefer halk oy atmıyor.
Evet.
Ee, sen yapmazsan diğer parti yapıyor. Yani partiler arasında artık şeye halka halka yani ne nasıl bir hizmet vereceğiz diye şaşırdılar. Halka vermen gereken hizmet şehri güzelleştirmen gerekiyor. Şehir aynı duruyor. Hiçbir yani güzellik yok. Aynı yollar, altyapıda hiçbir değişiklik yok. Ne bileyim yeşil alanlar çoğaltılması gerekir. Halkın nefes alacağı yerler çoğaltılması gerekir. Otobüs otobüs e, biletleri da, daha düşük olması gerekiyor. Mesela ben burada şunu fark ettim. Kültür Mahallesi'nde üniversite öğrencilerinin çok yoğun olduğu bu bölgeye otobüs işlemiyor. Evet, niye işlemiyor? Neymiş? Trafik sıkışıyormuş. Ya otobüs öyle yerlerden gidiyor ki, o kadar dar yollardan gidiyor ki üniversitelerin olduğu yere niye otobüs gitmiyor? En çok gitmesi gereken yer e, üniversitelerin olduğu yer. Mesela üniversitelere yemek bilmem ne dağıtmak değil belediyeler. Üniversitelerin olduğu yere hizmet götüreceksin işte. Belediye otobüsü götüreceksin. Ne bileyim belediyelerin orada belediyelerin ne bileyim işte e, kahveler olacak. İşte kahvenin çay ocakları olacak. Daha ucuz öğrencilerin daha imkanlarından yararlanması için. Ya böyle bir şey var yani. Antalya'da görmedim. Yani Kültür Mahallesi'ne otobüs gitmiyor. Oradan otobüse gidebilmek için kaç kilometre yol gidiyorsun.
Siz buraya çalışmak için gelmiştiniz değil mi? En son öyle demiştiniz galiba.
Ben buraya şey için geldim. Oğlum ziyareti için gelmiştim.
Ha, onun için gelmiştiniz.
üç aydan beri Antalya'dayım. üç ay içerisinde Yani gördüm, gözlemlediğim olay şu. Trafik ışıkları çok aşırı derecede yanıyor.
Evet, trafik aşırı var.
Evet, trafik aşırı var. İşte belediyelerin şeyleri bu olacaktı. Trafiği, trafiği e, rahatlatmak, fazla yol açmak, alttan yol açmak, viyadük yapmak, fazladan üst geçit yapmak olması gerekirken halka çocuk bezi dağıtıyorsun, mama dağıtıyorsun, bilmem ne yapıyorsun. E neden? Sen dağıtmazsan diğer diğer partiler dağıtacak, onlara verecek halk oyunu. Halk böyle istiyor yani. Halk en ucuz şeyden nemalanayım, faydalanayım. E böyle olmaz işte. Herkes herkes dürüst olacak. Devlet de dürüst olacak, halk da dürüst olacak. Ekonominin, Türkiye'de ekonominin düzelmesi için yani bazı şey vergi vergisini, herkes vergisini verirse, israf olmazsa, insanlar çalışırsa olay biter. Yani başka bir şeyden medet ummayacaksın. Herkes vergisini verecek.
Toparlanır diyorsun.
Evet, insanlar çalışacak. Bir de devletin vergi mükelleflerinin parasını boşa harcamayacaksın. Yani böyle har vurup parmağı savurmayacaksın. Yani vergi mükelleflerin parasını güzel yerlere yatırım yapacaksın.
Eyvallah. Sonumuz hayır olsun abi. Çok teşekkür
Ee, inşallah.
Bayağı benim için gayet iyi.
ederim. Memnunsunuz.
Evet.
Türkiye'de mi yaşıyorsunuz?
Evet.
Emekli misiniz?
Hayır, ev hanımıyım.
Emekli değil. Ev hanımısınız.
Evet.
Nasıl memnun olabiliyorsunuz? Yani onu merak ettim.
Ya evet, bayağı bir zorluklar var ama çok güzel günlerden geçirdik. Bu günler de atlatılacak inşallah.
Atlatacağımızı düşünmemiz için önce neden bu durumda olduğumuzu anlamamız gerekiyor galiba. Neden bu durumdayız efendim ülke olarak ekonomik olarak?
Dünya bu durumda. Pandemi oldu, deprem oldu. Nasıl bir hastalanınca bir kişi evde nasıl bir evin düzeni bozuluyorsa bazı ülkelerde de devlet işlerinde de bazı bir şeylikler olabiliyor, hastalıklar.
Dünya bu durumda. Şimdi depremden öncesini konuşalım. Deprem işin içine hiç katmadan söylüyorum. Depremden önce depremden önce de bizim enflasyonumuz dünya sıralamasında en baştaydı.
Depremden önce gayet iyiydi.
Bizdeki enflasyon dünyada hiçbir yerde yok. Tu hala öyle bu arada.
Allah, senin yaşın kaç?
otuz dört yaşındayım da.
Ha, ben elli dokuz altmış yaşındayım. Ben çok zor günleri gördük biz. Daha zor günleri.
Hangi hangi yıllarda gördünüz? Ben size neden gördüğünüzü açıklayayım mesela.
Vallahi seksen yıllarında da kötüydü. Bir Özal döneminde güzeldi.
Kıbrıs
Bir de Tayyip Erdoğan zamanında güzel.
Kıbrıs Barış Harekatı yapılmıştı. Kıbrıs'ı almıştık biz. İncirlik üssünü kapatmış.
Evet.
Amerika'ya rest çekmiştik.
Evet.
Amerika bize ambargo uygulamıştı.
Evet.
O sıkıntının sebebi oydu. Ben size açıklayayım. Bugünkü sıkıntının sebebine o gün Kıbrıs'ı almıştık. Bugün ne aldık mesela? Biz neden bu sıkıntıları yaşıyoruz?
Vallahi o da devletin kendi şeyinde olan bir şeyler işler ama yani siz kafa karıştırmak için soruyorsunuz da ben şimdi eski günleri düşündüğüm zaman şimdiki günler çok çok güzel.
İşte eski günlerin diyorum. Ya bir sebebi vardı.
Ay, Sebep, sebep, bunun da bir sebebi vardır mutlaka.
O sıkıntıların. İşte onu soruyorum. Nedir efendim?
Mutlaka vardır yani.
Hayır, sizce nedir? Yani bugünkü sıkıntıları biz neden yaşıyoruz?
İnsanların daha rahat alışması, daha rahatlık istemesi, evet. Eskiden bunlar yoktu.
Diyorsun teyzeciğim de eski zamanlarda üniversiteye okumak ya da üniversiteye geçirmek bu kadar zor değildi.
Evet.
Şu an üniversiteye gitmek için bile o kadar zorluk çekiyorsun.
Bir saniye bir şey söyleyeceğim. Bir baba evini geçindirmek için iki iş yapıyorsa sen bu dönemde rahata alışmak, yok odur yok budur diyemezsin.
O zamanlar cep telefonu yoktu, ev telefonu vardı.
Cep telefonuyla ne alakası var? Bir saniye, cep telefonu yoktu, ev telefonu vardı diyorsun.
Kızım bak tamam şu anda bir sıkıntı olabilir.
Evet.
Sıkıntı geçiriyor olabiliriz ama eski günlerde daha daha bir zordu.
Ha. Ya sana bir şey söyleyeyim mi teyzeciğim?
Tamam mı?
Eski günlerde
Sen hep iyi günleri istiyorsun, ondan oluyor yani.
evet iyi günler istiyorum çünkü ben doğduğumdan beri doğduğumdan beri iyi gün görmedim.
Tamam, o da zamanla olacak inşallah. İnşallah olacak.
Ne zaman olacak teyze? Ben yaklaşık on sekiz senedir iyi gün görmedim.
İnşallah olacak.
Ne zaman göreceğim?
Vallahi son beş senedir sıkıntı var. Ondan önce gayet güzeldi.
beş senedir mi?
Evet. Ondan önce gayet güzeldi.
Teyze bir şey söyleyeceğim.
Teşekkür ediyorum abi. Sağ olun. Alalım, sen konuşabilirsin, anlatabilirsin derdini, ekonomiyi konuşuyoruz.
Şöyle söyleyeyim, teyze dedi ki orada bir Özal zamanında iyiydi, bir de Tayyip Erdoğan zamanında iyiydi. Tayyip Erdoğan zamanında yaşıyoruz.
Tamamen ideolojik yorum yapıyor bu arada teyze.
Evet, Tayyip Er- Tayyip Erdoğan zamanında yaşıyoruz.
Gerçekten kopuk.
Yemin ederim bakın. Kahve içmeden geldik. Bir kahveyi ortak ödemeye çalıştık. Öğrenciyiz ve bir kahveyi ortak ödemeye çalıştık. Ya ben öğrenciyim ama nasıl öğrenciyim onu da bilmiyorum. Okulda nasıl geçineceğim? Ya bir okula bakın, bir okula sen iki yüz lira harçlık götürüyorsan ekonomi iyi değil diyemezsin. İyi diyemezsin yani. Ben ortaokul zamanlarından hatırlıyorum. Yemin ederim üç buçuk lira götürüyordum. Yemeğimi <laughs> alıyordum, içeceğimi alıyordum. Artı ben para üstü ayırıyordum kenara. Yani şu anda kalkmış bana ekonomi iyi, iyi günlerdeyiz, iyi günlere geçeceğiz diyor teyze. Allah aşkına nereye iyi günlere geçeceğiz? Emekli maaşıyla acaba kendisi geçinebiliyor mu? Bir ev kirası ödeyebiliyor mu? Demek ki evi kendinin ki şu an rahat geçiniyor. <laughs> Yani cidden çok sinirim bozuldu. Yani diyor yok e, rahata alıştı. Rahata alıştığı için daha çok rahat işte, istediği için bizim milletimiz böyle. E ben doğduğum günden beri rahat bir şey görmedim. Ben diyorum bakın on sekiz senedir daha rahat bir şey göremedim. Son beş senedir böyle diyor. beş senedir nasıl böyle?
Şöyle bir durum var. Ben elimden geldiğince gençlerle konuşmaya çalışıyorum sokakta. Genelde gençler memnun değil halinden ve birçoğunun hayali yurt dışına gitmek. Böyle de bir acı tablo var.
Evet, kesinlikle öyle. Ben ilk, ben yurt dışına gitmek hiç istemedim. Çünkü sonuçta Atatürk bu milleti bize emanet etti. Gençler bu milletin kurtuluşu dedi. Sizi bu milletten soğutmak, göndermek isteyen olacak ama siz buna asla izin vermeyeceksiniz dedi. Fakat bir tane adam bütün bir milletini kendi ülkesinden böyle uzaklaştırdı. Kendi ülkesinden soğuttu. Yani tek bir insan bunu yapabiliyorken ben bu ülkede nasıl yaşayayım? Ben bu ülkede nasıl okuma hayali kurayım?
Şöyle bir durum var. Bizler halk olarak bunun hesabını sandıkta sorabiliyoruz. En son bir yıl önce sandığa gittik. Biz bir seçim yaptık. yüzde elli bir bu düzene devam dedi. Demek ki insanlar halinden memnun mu diye yorumlayacağız bunu.
Ya insanlar halinden memnun değil. Ben parti tutan bir insan değilim. Ne sağcıyım ne solcuyum. Fakat şöyle bir şey söyleyebilirim. İnsanlar öyle güzel, güzel manipüle ediyorlar ki yok emekli maaşına şunu yapacağız, yok bu yapılacak, yok şu yapılacak. Yapılan şey nerede? Hani öğrencilerin hepsine bir burs verilecekti. Hani öğrencilere bir Para kaynağı olacaktı, okumada destek olacaktı.
Emekliler az önce eylemdeydi aşağıda.
Yani ne zaman olacak bu? Yani dediğiniz gibi bir sene oldu. Seçimin üstünden geçelim. Ne bir burs gördüm, ne öğrencilere bir destek gördüm, ne de gelecek kaygısı olmayan bir öğrenci gördüm ben bu ülkede.
Nasıl söyleyeyim? Kalabalığı görüyorsunuz. Herkes harcıyor. Dükkanların içi dışı giren çıkan müşteri var. Yeme içme yerleri de dolu. Ama insanlara soruyoruz, geçinemiyoruz diyorlar.
Demek ki ekonomi o kalabalıkla ölçülmeyen bir şey.
Es- Esnaf para kazanıyor. Esnaf para kazanıyor ama vatandaş da e, para yok diyor, ağlıyor. E, Türkiye'de yaşıyorum.
Türkiye'de mi yaşıyorsunuz? Şimdi
Emekli maaşlarına gelince gerçekten düşük. Daha fazla olması lazım.
evet, emekliler ayrı konu zaten.
E, eşitsizlik var. E, belediyede çalışan her belediye ayrı maaş veriyor. Kamu yüksek veriyor. Asgari ücret malum. Asgari ücrete zam yaptığın sürece tüketici e, ürünleri de zamlanıyor. Allah kolaylık versin.
Bu yaşadığımız ekonomik sıkıntıların sebebi nedir efendim? Bu tartışma konusu yani dış güçler diyorlar.
Allah müsrif çok. Ya dış güç falan yok kardeşim. Ne dış gücü ya.
O da iddia ediyor.
Müsrif çok. Aşırı derecede gider çok. Yolsuzluk çok. Yani artık rüşvet demeyeyim de buna komisyon olmuş.
Evet, adı öyle oldu.
Ha, komisyon olmuş. Adam bir iş yapıyor. E, ya da belediyeye bir mal satıyor. Komisyoncu aracı falan bunlar da satıyor. Allah çalmazlarsa, yolsuzluk yapmazlarsa bu ülke kalkınır.
Şu anda bir en son paket açıklandı biliyorsunuz. Tasarrufa gidiliyor ülke olarak. Ekonomi Bakanı açıkladı.
Lan tasarruf paketi açıklansa ne olacak ki? Herkes yine zevkinde, sefasında. Ekrem İmamoğlu e, geçen de Roma'ya gitti biliyorsunuz.
O da uçakla oraya gitmiş, evet.
Görüyorsunuz yani tasarruftan bahsedenler. C H P tasarruf yapmak istiyor. E, C H P'nin başında adam belediyenin parasıyla gittim diyor. Yani o belediyenin parası kamu malı değil mi?
Diyanet İşleri Başkanı lüks arabalara bindi.
Evet, Diyanet İşleri Başkanı ayrı. Ya onlar da bilmiyoruz artık ne derece.
Evet.
Herkes kendine bakacak kardeşim. üç dört maaş alan var, e, huzur hakkı alanlar var. Bunları kesersen bu ülke kalkınır. Bu ülke zengin bir ülke.
Doğru.
Tarımda olsun, sanayide de bir şeyler yapmaya çalışıyoruz ama bu yolsuzluğun, bu e, talanın önüne dur demek lazım.
Şimdi bunu halk sandıkta hesap sorabiliyor. E, biz
Sandıkta, sandıkta sordu.
genel seçimden bahsediyorum.
Genel seçime bakalım ne kadar yansıyacak.
Evet, yansır mı sizce?
E, halkın yüzde otuzu sandığa gitmedi.
Evet, maalesef.
Giden de yüzde onu geçersiz oy kullandı. yüzde altmış bir oy kullanıldı bu ülkede.
Doğru.
Bununla beraber belediyeler de işte.
Bu kadar düşük olmaz.
İnşallah hayırlısı olsun. Bu da iktidar partilerine, iktidar partiler diyorum çünkü koalisyon var biliyorsun, M H P, AK Parti, diğer adaylar olsun.
Tabii evet.
Bunlara ders olur.
Daha farklı, evet.
Biraz şekilde düzen verirler.
Bir ders olmuştur.
Önce önce e, mutfaktaki tencerenin içini doldurmaları lazım. E, bilmiyorum ben de e, çok kararsızım. Görüyorum harcamalar var, alışveriş var. Mağazalara giren çıkan dolu. Gidin şeylere, e, Büyük A V M'lere gidin bakın. Gişede bekliyorsun para ödemek için.
Şimdi bunun açıklamaları var tabii. Ekonomi bununla ölçülmüyor da. Çünkü seksen beş milyonluk biz ülkeyiz. Gelen turistler var milyonlarca. Yani ülkenin yüzde onu zengin olsa bile dolduruyor zaten.
Ya birazcık da kardeşim, birazcık da tembeliz, tembel. Biz de tembeliz. Bak gençlerimiz boş geziyor, iş beğenmiyorlar. Gidin bakın işte isterseniz dolaşalım. Şurada sekiz on tane mağazanın kapısında çalışma arkadaşları arıyoruz diye var. Ama adam on sekiz bin lira, yirmi bin lirayı beğenmiyor ya. İşverene de bir asgari ücret yirmi beş bin lirayı geçiyor herhalde bildiğim kadarıyla.
Şimdi böyle bir dengesizlik var. İşverene sorduğumuz zaman işveren, işveren bu yükün altından kalkamayacağını söylüyor. Gençlerle, çalışanlarla konuştuğumuz zaman da bu paranın yetmediğini söylüyor. Böyle bir ortam.
Hem yetmiyor diyorlar hem de çalışmıyorlar.
Yeter mi sizce peki?
Allah çalışsalar yeter.
Asgari ücret.
Çalışmıyorlar. Bir evde iki kişi çalışıyor. Anne baba çalışıyor. on sekiz yaşına reşit olmuş genç delikanlı annesinden babasından açlık alıp e, sağda solda e, para yiyor, harcıyor yani.
Eyvallah.
Evet. Bir şey değil.
Teşekkür ederim abi, sağ olun.
Ekonomik gidişat hiç iyi değil.
Neden değiliz abi?
Hayat çok pahalı. Enflasyon normal değerlerin çok üzerinde. Söylenen enflasyon oranları doğru değil. Yaşadığımız enflasyonla devletin verdiği zam oranları aynı değil.
Bir de böyle bir durum var. İnsanlar açıklanan verilere pek güvenmiyor gibi gözüküyor.
Evet. Çünkü ben e, biliyorum internetten alışveriş yapıyorum. E, bir yıl önceki aldığım fiyatla şu anki fiyat arasında iki kat ve üç kat fark var. Ama yüzde yetmiş diyorlar, altmış diyorlar. Yani anlamıyorum. Nasıl hesaplıyorlar bilmiyorum.
Aslında bugün birçok vatandaş ekonomik gidişattan memnun değil. Kabul ediyorlar ekonominin kötü olduğunu ama ekonominin neden kötü olduğunu tartışamıyoruz. Dış güçler diyorlar, esnaf yapıyor diyorlar, biz yapıyoruz diyorlar. Neden bu durumda efendim ekonomi sizce?
Neden bu durumda? Güzel bir soru. Şimdi bir insanın bir ev ekonomisi vardır. Eve giren para çıkan para bellidir. Gelen paradan fazla para harcarsan evde ekonomik bir açık meydana gelir. Kredi kartını ödeyemezsin. Ülkede aynı şu an o durumda.
İsraf diyorsunuz.
İsraf. Gelirinden fazla gideri var. Yani harcamalar çok fazla.
Açıklanan bir tedbirler var biliyorsunuz şu anda kamuda tasarrufa gidiliyor. Bu faydası olur mu tabii?
Ya devede kulak diyelim. Küçük bir oran.
Son yerel seçimleri nasıl değerlendiriyorsunuz abi siz? Yıllar sonra hiç kimse beklemiyordu.
Yerinde. Yani yerel seçimler e, güzel. Yani bu e, tabii C H P'nin başarısı değil. Yani C H P'nin başarısı mutlaka vardır ama bunların birçoğu da AK Parti'ye e, karşı tepki oylardır. Aynen.
Önümüzde bir yerel seçim var. Erken olsun, zamanında olsun tartışmalar var. Orası ayrı bir konu tabii. Ama olursa bir seçim erken veya zamanında bizi neler bekliyor? Bu yerel seçimdeki rüzgar oraya da yansır mı?
E, yansır. Bu, bu oranda yansımaz ama buna yakın bir oran yani yarı yarıya çıkabilir. Çalışmalarına bağlı. Çok çalışırsa başarırlar.
Nasıl görüyorsunuz efendim ekonomik gidişatı? Vatandaşlar memnun mu? Bunu soruyoruz.
Yani hiç biz memnun değiliz. Hiç kimse memnun değil ekonomide.
Evet.
Yani onu yani ekonomik bir kriz var.
Evet.
Yani kötü bir süreç yaşıyoruz. Yani tü- ülke olarak herkes kötü bir süreç yaşıyor.
Bunu aslında herkes dediğiniz gibi kabul ediyor da sebepleri tartışma konusu abi ya. Neden bu durumdayız biz?
Ya sebepleri yönetim, yanlış yönetim.
İktidar diyorsunuz. Dış güçler diyorlar onlar da yani.
İktidar yani yani ya dış güçler kim? Dış güçler kim?
Onu bilmiyoruz ama dış güçleri.
Dış <laughs> dış dış güçler kim yani?
Onu soruyorlar.
Dış güçler yani dış güçleri söylesinler ki bu ülke bizi engelliyor. Bu bunlar bizi engelliyor.
Gerekirse operasyon yapalım.
Her e, her şey onların elinde.
Evet.
Yani onlar istediği yere istediği şekil yönetebiliyorlar.
Evet.
Ekonomi ellerinde. Hani her şey onların elinde.
Zaten başkanlık sistemi var.
Başkanlık sistemi var. Bir imzayla her şeyi değiştirebiliyor. Yani sebepleri birinci nedenleri onlardır. Bizi yönetenlerdir.
Bizleri yönetenleri biz seçiyoruz abi. Şimdi bir yıl önce yaptık genel seçimleri biz.
Evet.
yüzde elli bir devam dedi bu düzene. Yani biz seçtik yine halk olarak.
Evet.
Demek ki insanlar memnun ya da böyle mi yorumlayacağız tabii.
Evet. Yani kendi kendi çevreleri memnun. Ama yani kendi çevrelerine kendi, kendi çevrelerine yeteri derecede katkı sağlıyorlar. Ama geri kalan halka değil. Hiç kimse memnun. Ben polislerin içinde de biliyorum memnun değil, öğretmenler de memnun değil, memurlar memnun değil, esnaf memnun. Hiç memnun olan kimse yok. Tek onları seven ve onların yandaşı olanlar memnundur. Onların yani seçim kazanmaları onlar kendi hakkıyla kazanmıyor. Zorbayla. Devletin imkanlarını kullanarak ben kendim e, Cumhurbaşkanı seçimlerde milletvekili Şırnak'taydım. Valinin ve kaymakamın seçim çalışmasını yaptığını gördüm. Ben ben kendim ben kendim yaşadım. Yani bir bir vali ve bir makam devletken kendini o kadar küçültüyorsa demek ki devlet işler acısı. Hani ben bunu diyorum yani işte.
Çok klasik bir şey soracağım abi. Ne olacak memleketin hali? Yani gençler umutsuz, insanlar umutsuz. Emekliler az önce eylem yapıyordu aşağıda geçinemiyoruz diye. Ne olacak abi halimiz?
Yani şimdi öğrenciler geçinemiyor. Öğrenciler şu, şu anda en az en kötü ihtimalle bir, bir öğrenci on bin liradan aşağı şey yoktur. E bu nasıl geçinecek? Hangi aile buna destek sunacak? Asgari ücret on yedi bin lirayken on bin lirasını çocuğuna verirse ne ile geçinecek? Kiralar zaten on bin lira, on beş bin lira. O da kırsal kesimlerde, merkezi yerlerde daha yüksek. Yani bunu, bunu değiş, bunları değiştirmeden ekonomik kriz çözülmeyecek. Bunlar gitmediği sürece çözülmeyecek.
Son günlerde erken seçim tartışmaları var şimdi. Tabii erken olur mu bilmiyoruz da.
Yani erken seçim yani biraz önce olsa çok iyi olacak. Değişim
Olur mu değişim abi? Yani bu yerel seçimlerdeki rüzgar yansır mı oraya da değişim olur mu?
yani umudumuz, umudumuz. <laughs> Biz istiyoruz değişsin ama gene de bir baskı varsa, bir zorbalık varsa tekrar da bunlar iktidarda kalabilir.